Merhaba arkadaşlar, ben Onur Eyata. Bu videomuzda Pascal özdeşliği diye bilinen bu ifadenin ispatını yapacağız. Zaten içerisinde e, kombinasyon formülleri kullanılıyor. E, onun ispatını yapmıştık kanalda. Şimdi e, şu açılımdan başlayarak, şu kombinasyonun açılımından başlayarak n faktöriyel bölü n eksi r faktöriyel çarpı r faktöriyel artı, sonra da bu açılımı yapalım arkadaşlar. N faktöriyel bölü ikisinin farkının faktöriyeli, yani n eksi r eksi bir faktöriyel, şöyle biraz da uzatayım, çarpı alttakinin faktöriyeli r artı bir faktöriyel şeklinde yazılacaktır. Şimdi burada bir düzenleme yapmak istesek, birbirine benzer olanlar neler? Tamamlayınca biri diğerini e, verebilecek ifadeler neler? Bakın şimdi burada r faktöriyel, burada r artı bir faktöriyel var. Paydaları eşitleyebilmek için, bunları aynı yapabilmek için şurayı r artı bir ile çarparsak <coughs> pardon, artık bu tarafta r artı bir faktöriyel olur. Rengi değiştireyim. Şimdi şuradaki n eksi r faktöriyel, buradaki n eksi r eksi bir faktöriyel. Burası daha küçük, burası daha büyük olduğu için küçük olanı bir şeyle çarparsak büyük olana eşit olur. Değil mi? Yani e, üç faktöriyeli dört ile çarparsak artık bu dört faktöriyel olacağı gibi. Ben bu tarafı da ne ile çarpmam gerekiyor? N eksi r ile çarparsam, n eksi r ile çarparsam, o zaman bunun birleşmiş hali de n eksi r faktöriyel olacaktır arkadaşlar. Ee, tabii üst taraflarda çarpmayı unutmuyoruz. Şimdi düzenleme yapacak olursak, soldaki ifade n faktöriyel çarpı r artı bir bölü, şurası zaten n eksi r faktöriyeldi. Bu ikisinin çarpımı da r artı bir faktöriyel olur. Artı üst taraf n faktöriyel çarpı, bununla çarptığımız için n eksi r bölü şu ikisinin çarpımı n eksi r faktöriyel çarpı bir de burası, yani r artı bir faktöriyel. Evet. Şimdi paydalar eşit olduğuna göre ortak paydada yazacak olursak Ee, şöyle şuralara eşittir koyalım. Ne olur arkadaşlar? Yukarıdaki ifadede direkt n faktöriyel parantezini alabiliriz. N faktöriyel parantezinde r artı bir artı n eksi r. Alt tarafta zaten tek bir ifade var. N eksi r faktöriyel çarpı ikisi de zaten aynı şey oldu. N eksi r çarpı r artı bir faktöriyel oldu. E, şu parantez içerisinde r'ler birbirini götürdüğüne göre ne elde edilmiş oldu? E, alt tarafa şuraya yazalım. Evet, kalemin ucu kayboldu. N faktöriyel çarpı şurası n artı bir bölü, ne kadar yamuk çizdim. Evet, n eksi r faktöriyel çarpı r artı bir faktöriyel olur. E, üst tarafta e, n çarpı n artı bir, n faktöriyel çarpı n artı bir de zaten n artı bir faktöriyel değil mi arkadaşlar? Evet, son olarak böyle bir ifade elde etmiş olduk. Bu ifade de r artı bir faktöriyel. Bu ifadede dikkat edecek olursanız e, şuradaki ilk başta e, elde etmemiz, e, elde etmeyi düşündüğümüz n artı birin r artı birlik kombinasyonunun açılımıdır. N artı birin n artı birin r artı birlik kombinasyonun açılımı. Üsttekinin faktöriyeli bölü altta alttakinin faktöriyeli ve üsttekiyle alttakinin farkının faktöriyeli. İspat tamamlanmış oldu.